Şimdi biz tarafsız bölgede zaman zaman savunma sanayinin, Türkiye'nin savunma sanayinin geldiği son noktayı işliyoruz, konuşuyoruz. Mete Yarar da sağ olsun o konuda çok yardımcı oluyor.
Sonra Yunanistan'ın şeyine çıkıyoruz.
Roketsan tarafından geliştirilen yeni bir sistem var. Milli Dikey Atım Lançer Sistemi, MİDLAS. Bu bir füze değil mi? Füze mi?
Yok, platform.
Platform. Bu platform Hisar füzesini başarıyla ateşledi.
Evet.
Yani bu ne zaman oldu? Yeni mi bu?
Yeni, geçen hafta içerisinde gerçekleşti.
Bir görelim.
Onun detayını verelim.
MİDLAS 2023'te ilk kez İstanbul Fırkateyn'ine entegre edilerek Deniz Kuvvetleri'nin envanterine girecek. Bu mu ateşleme görüntüsü?
Şu platform bu.
Ha, MİDLAS dediğiniz şey bu mu?
8 metrelik bir platform bu. Bu platformu alırsanız bir geminin üstüne, içine koyarsınız. İsterseniz denizaltıya monte edersiniz.
Bu hani o denemenin görüntüsü mü bu?
Evet, o denemenin görüntüsü bir hava hava savunma füzesi attı bu. Bunun ben size önemini şöyle anlatayım.
Önemli bir şey mi bu?
Anormal önemli. Mavi vatan konuşuyorsanız artık mavi vatandaki en büyük kuvvet çarpanına bakıyorsunuz. Yani denizcilerin mesela terörle mücadelede konuşurken biz TB2 için ne diyorduk? Oyun değiştirecek, oyun kuracak bir hamle diyorduk.
Paradigma değiştirici diyorduk.
Paradigma değişecek. Alın size denizde paradigma değiştirecek olan bir platform bu.
Neden deniz diyorsunuz buna?
Çünkü bu daha çok deniz kuvvetleri için kullanılacak olan, bizim deniz kuvvetlerinde şu anda denizaltılarda ve diğerlerinde daha önce Amerikalılardan aldığımız sistemi ambargoyla vermiyorlar. Bütün sistemler bunu bekliyorlardı. Bu Amerikalıların MK-41'in yerine gelecek olan bir sistem. Bu olduğunda ne olacak biliyor musunuz? Bir gemi düşünün. Bir gemi düşünün. İsterseniz içinden hava hava savunma füzesi fırlatın. İsterseniz bir seyir füzesi fırlatın. İsterseniz bir denizden denize bir füze fırlatın. İsterseniz denizden karaya bir füze fırlatın. Hiç fark etmiyor. Amerikalılar bir gemiden yaklaşık 90 tane füze atabiliyorlar. Bir gemiden.
Peki bu alet, bu ne diyorsunuz buna?
MİDLAS.
Bu sistem, bu MİDLAS sistemi teknolojik bir sistem mi?
Hem de ne biçim. Hem de ne biçim. Yine başka bir şey daha söyleyeyim. Bu sistemi Amerikalılar ve birkaç ülke üretiyor. Daha fazla üreten ülke de yok. Ama bizimkiler yine TB2 gibi bir şey, ilginç bir şey yaptılar bunda. Bir teknolojik değişim yaparak Amerikalılardan daha fazla atım yapabilme ve sensörlere zarar vermeyecek bir sistem ürettiler ki bu bir teknolojik devrim. Şu anda roketsan bunu yapıyor.
Ha, bu konsept içinde de bir şey.
Konsept içinde de kendisi içinde de yapıyorlar. Bana adını sorarsanız bunun için şöyle söyleyeyim.
Bugünlerde TB2'den ne kadar çok endişe ettiklerini biliyorsunuz. Ama asıl en büyük endişelerin bir tanesi de bu sistemdi. Çünkü bunun 2027 yılına kadar başaramayacağımızı düşünüyorlardı.
Peki bu o zaman yani o TB2'ler kadar paradigma değiştirecek bir şey mi bu?
Paradigma. Gemi için bir paradigma değiştirir. Çünkü düşünün, bir geminiz var. Geminin üzerine bunu monte ediyorsunuz. İster 16'lı, isterseniz 64'lü, isterseniz 90'lı. Hangi geminizin büyüklüğüne bağlı. 90 tane farklı sistemi içine atabiliyorsunuz. Siz nereden hatırlarsınız bunu biliyor musunuz? Hep Körfez Savaşı dendiğinde gemiden fırlatılan Tomahawk'ları hatırlıyor musunuz?
Evet, evet hatırlıyoruz.
Hah, işte o bu.
Bu mu o?
O işte o bu. Şimdi Türk
Görüntülerini hatırlıyoruz ya.
hatırlıyor musunuz? İşte o fırlatılan, tabii siz çıkışını hatırlıyorsunuz.
Evet, evet. Evet. Şu hareketi hatırlıyoruz işte bu.
Bu tabii işte bu yaklaşık 8 metre boyutunda bir şey.
Öyle mi ya? Şu 8 metre mi?
Bu 8 metre. Bu deniz yani şeyin, geminin sıfırına geliyor. Aşağı doğru 8 metre uzunluğunda. Ve 8 metrenin içerisinden fırlatılan bir sistem.
Peki hangi tür gemide? Savaş gemisinde mi?
Savaş gemilerinde, denizaltılarda kullanılacak. Başka bir şey daha var. İçinde kullanacak olan bütün füzeleri Türkiye yapacak. <laughs> Eskiden, tabii, biz eskiden bunları yaptığımızda adam diyordu ki benim kendi sistemlerimi kullanacaksın diyordu.
Füzesi de Türk oluyor.
Şu anda bütün bunun içine konacak olan sistemler artık Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yapılacak. Ne yapacaksınız? Efendim 1000 kilometrelik menzillik bir seyir füzesi fırlatacaksınız bunu.
Bu sistemi teknolojik kılan şey ne? Bu tamamen bilgisayarlarla veya dijital bir şey midir bu?
Hem atım sistemi, hem içindeki sensörler, hem de mekanizması çok zordu. Gerçekten de dünyada fazla yapabilen bir ülke yok. Yani neredeyse tekel gibiydi. Dünyada bir gemi yapılacaksa birkaç ülkeden sipariş veriyorsunuz. Vermediği andan itibaren gemi duruyor işte.
Abi şu anda mesela bizim böyle çok hayati ve temel bir ihtiyacımızı mı karşılayacak?
Bu hayati bir ihtiyaç.
Ha.
Neredeyse birçok proje durma noktasına gelmişti. Bu 2020'ye kadar, 27'ye kadar da yapılamayacağını düşünüyorlardı. Ya ben gerçekten Türkiye'deki mühendisleri yani hani ben ama Roketsan bu işin tepesi ama içinde TÜBİTAK SAGE'si var, işte SS Başkanlığı var, Havelsan'ı var, bir sürü sistemler var.
Roketsan'ı kutlamak lazım o zaman. Ha, bir ortak çalışma.
Ama bu işin lideri Roketsan, çok iyi götürdüler. Ve şu anda millet şokta, ben size öyle söyleyeyim.
Peki İstanbul Fırkateyn'ine entegre edilmiş. Bu ne demek?
Yok, ilk edilecek. Yani bu testleri, şimdi burada yer testleri yapılıyor.
Edilecek.
Bu sistem getirilecek, ona monte edilecek ve onun üzerine testlere devam edecek. Ve ondan sonra da TF-2000 dediğimiz hava savunma muharebesi yapacak olan sistemlere entegre edilecek.
Peki İstanbul Fırkateyn'in özelliği ne? Neden ona ilk etapta entegre etmek istiyorlar?
Şöyle söyleyeyim, Milgem sonrasında, Milgem yapıyorduk hatırlarsınız. Milgem'in fırkateyn boyutunda yaptığımız ilk gemisi o.
Ve onun üzerinde bu dikey fırlatma sistemleri en önemli vurucu gücüydü. Amerika dedi ki biz size vermiyoruz. O sınıfa geçince dediler ki biz size vermeyeceğiz.
Evet. Gemin var, bu yok.
Bu olmayınca da o gemiyi hayata geçirme şansınız yoktu. Öyle bir kilit bir şey yaptı ki Roketsan. Belki 2027'ye kadar çıkartamayacağınız, hayata geçiremeyeceğiniz bir sistemi getirdi. Hatırlıyor musunuz? Geçen gün 560 kilometre menzilden bir roket fırlatmıştınız. Alın deniz platformuyla dünyanın her tarafına götürün ve dünyanın her tarafında geçmişte yaşadığınız örnekteki olduğu gibi bir güç çarpanıyla gücü başka bir yerden başka bir yere nakledin. Müthiş bir başarı. Hani çok fazla ses getirmedi, çok fazla anlaşılmadı. Ama Mavi Vatan'ın bence büyük bir vurucu gücü Roketsan tarafından gemilerimize monte ediliyor. Bu büyük bir başarı. Gerçekten çok tebrik ediyorum hepsini.
Teşekkürler. Biz de bunu başaran Roketsan'ı kutluyoruz. Çok teşekkürler Mete Yarar.
Ben teşekkür ederim.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.